Turgut Bey geri dönecek mi? Turgut Bey karakterini canlandıran oyuncu 5. sezonda yer almayacak. Ancak, Orhan Bey dizisinde Turgut Bey rolünde bir kez daha geri dönecek. Bu rolü yeni bir oyuncunun oynayacağı düşünülüyor. Orhan Bey'in evliliği. Orhan Bey'in ilk önce Holofira ile evleneceği daha önce belirtilmişti. Ancak, bazı haberlere göre Orhan Bey önce Elçim Hatun ile evlenebilir. Mehmet Bozdağ, Orhan'ın Elçim Hatun ile olan evliliğini de göstermek istediğini söyledi. Bu durum tarihi açıdan doğru olmayabilir ve diziye aykırılık yaratabilir. Yakup Bey geri dönecek mi? Yakup Bey ve ikinci oğlunun diziye dönüşü yakında gerçekleşecek. Dizinin yönetmeni Mehmet Bozdağ, Yakup Bey rolüyle oynayan oyuncuyla tekrar temasa geçti. Diğer önemli bilgiler. Videonun sonuna kadar izleyerek kanalımıza abone olmayı unutmayın. Selamlar ve önemli bilgilere sahip olmak için videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederiz. Dikkat edilmesi gerekenler.